Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yay dalgaları 2 ile tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Yay dalgalarının ikinci kısmı bugün yay dalgalarında girişinden bahsedeceğiz. Dikkat edelim ve takip edelim arkadaşlar. Ayrılmayalım lütfen. Evet. Yay dalgalarında girişim yani üst üste binme arkadaşlar. Atmalar üst üste gelmesiyle oluşan fiziksel olaylar. Bakın değil mi? Fiziksel olaylardır. Bu fiziksel bir olay, dikkat ediniz. Birbiriyle karşılanan iki atma birbirisinden geçerek bir şey olmamış gibi yoluna devam ederler. Atmalar üst üste geldiklerinde her ikisi de baş yukarı ise genlikleri toplanır. Birbirine ters iseler ne yapar? Genlikler çıkartılır. Yani aynı yönlü ise daha büyük genlikli bir atma, zıt yönlü ise daha küçük genlikli bir atma oluşur. Sonra tekrar hiçbir şey olmamış gibi birbirine ne yapar? Ayrılır ve geçerler arkadaşlar. Baş yukarı olan bir atma K ve L, bakın iki tane atma, doğru mu? Geliyor bakın dikkat. Şekle bakarsak geliyorlar bakın dikkat. Genlikleri X'e X arkadaşlar. Genişlikleri. Genlikler R'ye R. Tam üstüne bindiklerinde K ile L. Genlik 2R, genişlik X oldu. Ve ne yapmadı arkadaşlar? Sonra tekrardan bakın dikkat, K burada, L buradaydı. Bu sefer L ve K ne yaptı? Sanki hiçbir şey yokmuş gibi ayrılıp gittiler bakın dikkat. Buna biz ne diyoruz? Birbiri içinden geçme veya girişim diyoruz, tamam mı arkadaşlar? Bakın an bakın çizilmiş. K büyük, L küçük. Yaklaştı. Bakın yamuk bir şekilde çıktı. İçine girdi, biraz daha üst tarafa geldi. Sonra tekrar ayrıldı bakın. Bunu görmek istiyor bakın animasyonda arkadaşlarım. Görelim bunu arkadaşlar. Bakalım animasyonumuzda var mıydı öyle bir şekilde tam. Hatırlayamadım. Bakalım açılsın inşallah animasyon. Evet. Bakalım. Varmış. Şöyle. Şöyle yaparım. Şunu şöyle küçültürüm bakın. Dikkat. Ama ikisi de ters tarafmış. Baş yukarı olsa daha güzel olmuş. Bir baş yukarı, bir baş aşağı. Neyse. Bakın geliyor arkadaşlar. Bakın söndürüyor. Gördük mü? Sönmedi. İçinden geçti ve gitti. Pekala. Şimdi şu atmayı yukarıdan bu şekilde yapalım. Bunu şöyle aşağıda üçgen yapalım. Şu atmayı birazcık yükseltelim böyle. 4 birim olsun. Bunu da 4 yapalım. Bunu da genliğini 4 yapalım şöyle. Evet. Bakalım. Tam içine geçerken bakın dikkat. Sanki üstteki kare jel, tamam mı? Jel böyle yumuşak bir jel. Altta çukur var. Çukura geldi ne yapıyor? Bakın dikkat, düşüyor. Hop. Gördük mü? Tam M harfi oluştu bakın anlık. Sonra devam ediyor. Hiçbir şey yokmuş gibi bakın gidiyor. Gördük mü arkadaşlar? Pekala. Şöyle yapalım bakın dikkat. Bu sefer de böyle olsun bakın dikkat. Geliyor. Dikkat arkadaşlar. Birbirini bakın yok ediyor. Niye? Çünkü zıt yönü bakın, tamam mı? Sönümlüyor bakın dikkat. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi ayrıldı ve gitti. Gördük mü atmamız? Pekala. Şimdi ikisini de arkadaşlar dairesel yapalım ve küçültelim biraz, olur mu? Şöyle. 4 birim. Bunu da dairesel yapalım. Ve 4 birimlik atma olsun. Bakın dikkat. Anlık birbirini sönümler.
Bakın sönümlüyor. Hop. Tam düz oldu. Eğer yakalayabilirsem tam düz oldu. Sonra ne yapar? Tekrardan ayrılıp gidiyor. Ya bunu yakalayabilirsek tam düzü yakalayabiliriz. Bakın dikkat. Bakabilir acaba olacak mı bakalım. Hop. Ah, yakalayamıyor. Parmağım o kadar hızlı değil arkadaşlar. Reflekslerim çok yavaş demek ki. Bunu öncesinde daha önce yapabilirim. Evet. Bakın tam düz oldu anlık. Birazcık ucu kaldı ama sonra tekrar ne yapıyor? Gidiyor ve ayrılıyor arkadaşlar. Dikkat. Bunlar zıt yönlüydü. Pekala. Bakın şu yani. Aslında ben yaptığım şey bakın buydu. Tamam mı? Şuradaki yaptığım şeydi. Yani animasyon aslında yanlış yerleştirmişiz. Bunlar aynı yönde olması lazım ki sönmesin birbirini. Yine şöyle yapalım. Tamam bu olsun. Burada bu olsun. Bakalım şöyle. Küçültelim bunu da yine şöyle. Şuraya 2 birim 4 birim olsun. 2'ye 4. Şunu da şöyle dik yaparsak. Tamam. Bakın dikkat. Geliyor. Birbirinden geçti. Bakın gördük mü şeklimizi? Hop. Tekrar ayrıldı gidiyor bakın. Pekala. Şunu bu tarafa getirirsem tam birbirini sönümleyecek. Bakın şimdi dikkat bunlar. Eğer düzgün yapmışsam. Anlık sönümlüyor ve ne yapıyor? Birbirinden geçiyor. Dikkat arkadaşlar. Tamam mı? Aynı yönlü ise genliklerini topluyoruz. Zıt yönlü ise genliklerini çıkartıyoruz. Dikkat arkadaşlar. Yine bakın dikkat geldi bir tane daha. Aslında yaptığım şeyler bunlar. Bakın bir önce yaptık bunları arkadaşlar. Büyütüp küçültüyor. Yani şuraya atıyor mesela büyüt. İçinden geçsin mesela. Hiç dokunmayalım şöyle. Geçsin bakın dikkat. Ne yapıyor? Birbirini sönümlüyor. Küçüldü. Sonra tekrardan hiçbir şey yokmuş gibi çıktı gitti. Diyelim bu daire olsun. Yine aynen bakın olsun. Anlık sönümleme bakın dikkat. Anlık sönümlüyor ve gidiyor. Gene hiçbir şey yokmuş gibi bak ayrıldı gitti. Pekala. Bunu yapalım. Şunu yuvarlak yapalım arkadaşlar. Az daha küçültelim şöyle. Şunu biraz 4 yapalım. Şurasını 4 yapalım. Şunu da şöyle 4 yaptığımızda bakın dikkat. Tamam. Anlık. Bakalım yakalayalım inşallah anlık denk getirecek miyiz? Bakın gözünü sönümledi. Sönümledi gitti. Gördük mü arkadaşlar? Hiçbir şey yokmuş gibi geri ayrılıyor. Tabi burada enerji kaybı ihmal ediliyor arkadaşlar. Evet. Şekle geldik. Şimdi soru. Diyor ki T sürede bir bölme yerleştiğinde 7 T süre sonra. Şimdi arkadaşlarım burada mantığımız ne arkadaşlar? Dikkat edeceğimiz şey aman ha dikkat. Burada 1. Şimdi şu noktaya ben A diyorum. A. Kalemi alamadım. A. Niye kalemi alamadık hala? Evet aldık. Evet. Şurası A arkadaşlar. Ben bu A'yı bakın dikkat 7 bölme. Her bir bölmede bir atma gidiyor bakın. Sabit 3. Üstten geldi 1, alttan 2, 3, 4, 5, 6. Tam 7 burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada A var. Ve atmamız şu şekilde gördük mü bakınız. Şöyle bakın dikkat bekliyor burada şu. Şimdi diğerine bakın dikkat maviyle yapmak istiyorum arkadaşlar.
Şuraya aldım bakın sabit uç. Ben buraya B diyorum. 1 sabit olduğu için aynı taraftan geri döndü. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam buraya geldi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tam şurada B noktası var. Şöyle bakın. Gördün mü? Bakın şu. Atmamız şu. Biraz daha düzgün çizeyim arkadaşlar buraya ben şöyle. Daha düzgün çizersem eğer. Evet. Neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 ve 6. Sanki şöyle bir atma var idi. Ve üstte şöyle bir atma değil mi vardı? Bakın dikkat. Şimdi burada en güzel mantık. Şu mavinin tüm vektörleri bakın dikkat yukarı doğru bakın. Vektör tamam, vektör bakın. Genlik hep dengeden yukarı doğru. Yeşilin de vektörleri aşağı doğru vektörler var arkadaşlar bakın dikkat. Bu vektörler toplanınca ne yapacak arkadaşlarım? Kesinlikle ne yapacak? Üstteki büyük kalacak. Şöyle bakın dikkat. Şöyle çizeyim. Orada bir çizgi var, onu yok edeyim önce. Şöyle ve şöyle. Altta bakın üstte bir iki varken altta yeşilin bir şeysi yok. 2 kaldı. Üstte 2 ok varken altta yeşilin bir şeysi yok. 2 kaldı. Üstte 2 varken altta 1 var. Bir tane kaldı. Üstte 1 varken altta yarım var. 1,5 kaldı. Şöyle bir şekilde çıktı. Doğru mu? Aslında biraz önce yapmış olduğumuz bir animasyondaki şekle benziyor. Doğru mu arkadaşlar? Yine M harfi oldu. Dikkat. Yani tam burada şu şekilde M harfi oluşuyor. Şöyle. Oluşan şekli siyahla çizeyim. Şöyle. Şu. Ve tam bir kare indik. Geri çıktı. Bakın bu. Gördük mü arkadaşlarım? Evet. Kararlı dalgadan bahsetmiş. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Aynı ortamda zıt yönde hareket eden genlikleri, frekansları ve dalga boyları aynı anda dalgalar üst üste bindiğinde titreşim deseni oluşur. Bu dalgalar desenindeki atmalar üst üste binmesi çok hızlı gerçekleştiğinden ne yapıyor arkadaşlarım? Atmalar ne yapıyor? Sanki hareket etmiyormuş gibi. Kalem elinize alın. Kalem elinize alın. Çok hızlı sallayın. Sanki bir yelpazeymiş gibi durur değil mi? Dikkat. Hangi hareket etmiyormuş gibi durur arkadaşlar. Biz buna kararlı, durağan dalga diyoruz. Burası yeterli bence. Çok bilgi bile gerekiyor. Evet. Şurası düğüm çizgileri. Şurası karın noktası. Dediğim gibi müfredatta fazla yok aldık. Bunlar indirildi. Kaldırıldı diyelim. Bakın rezonanstan bahsetti. Salıncak sallanıyoruz. Buradan biz tam buradan giderken birisi bizi ittiyse ne yaparız? Daha çok hızlanırız. Doğru mu? Biz buna rezonans diyoruz arkadaşlar. Bundan bahsetmiştik. Bakın dikkat şuraya arkadaşlarım. Evet. Bunlar arkadaşlar müfredatımızda yok. Şu an arkadaşlar yay dalgalarımız bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlarımızdan tavsiyemiz yay dalgalarıyla ilgili lütfen örnekler çözsünler. Ellerindeki kitapları bitirsinler ve bize soru gelsinler arkadaşlar. Soru sorsunlar. Hayırlı günler, iyi akşamlar dilerim.